Mustafa Kemal neden Ankara'yı başkent yaptı ya da bu iş nasıl gerçekleşti? Bilgilerinizi paylaşırsanız sevinirim demiş.
Şimdi sen Yemenli bir köylü olsan, radyoda bir haber, İstanbul Mahreçli. İstanbul neresi bilirsin. İstanbul merkezi hilafet. Sen asırlarca onun idaresinde yaşamışsın. Ankara Mahreçli bir haber dinlesen, neresi bu Ankara diye bir Yemen köylüsüne sor. Bilmez. Belki Amerika'da sokaktan bir adama da sorsan bilmez. Nitekim Türkiye'de de az bilinen memleketler, mesela size Arjantin'in başşehri neresi desem bilmezsiniz. Endonezya'nın başşehri neresi desem bilmezsiniz. O kelimeyle birlikte ülke söylenirse bilirsiniz. Burası İstanbul tarihte en fazla, en uzun müddet merkezi hilafet olmuş bir yer. Milletin yüzü buraya dönüktü. Bu tesir İslam dünyasından Türkiye'yi koparmak istikametindeki tasavvurun bir neticesi de burayı başşehir yapmaktır. Allah aşkına Alman haritasına bakın. Berlin ülkenin ortasında mıdır? Hayır, doğudadır. Londra'ya bakın. İngiltere'nin ortasında mıdır? Hayır, güneyindedir. Paris Fransa'nın ortasında mıdır? Hayır, kuzeyindedir. Yani Ankara daha merkeziydi de hele bugün münakale vasıtalarının bu kadar geliştiği bir zamanda istersen Kars'ı bile başşehir yapabilirsin. Böyle bir zaruret yoktu. Saik psikolojiktir. Allah ona İstanbul'u sevdirmedi. Tayyip Bey'e dedim ki geçenlerde, dedim ya hep hatıra zuhur eder, bazen de yenileri de zuhur eder. Sen dedim Reis-i Cumhur olacağım, daha şatafatlı bir yerde oturayım diye mi düşünüp de bu Reis-i Cumhur sarayını yaptın? Durakladı. Hayır dedim. Allahu Azimüşşan o kadim meyhanede seni oturtmamak için sana bu temayülü verdi ve sana sıfırdan temiz bir mekan nasip etti. Zannedersin ki ben şöyle düşündüm de böyle yaptım. Seni öyle düşündüren, öyle yaptıran sebep dışarıdan zuhur etti. O dedi ki Türkiye artık mühim ülke oldu. Çok yabancı geliyor. Biraz daha şatafatlı bir yere ihtiyacımız var. Hakikaten bakın her gün bir devlet başbakanı geliyor, reisi cumhuru geliyor, bilmem. Her gün biri var.
Biliyor musunuz? O Kemalist inkılapların olduğu zamanda bir tek İngiliz kralı yolcu geçiyordu da Dolmabahçe'ye uğradı. Başka hiç gelen yoktu. Mustafa Kemal hiç dışarı çıkmadı. İsmet Paşa 39'da Rusya'ya gitti. Onun da meyvesi keşke gitmez olaydı. Melunane köy enstitüleri oldu. Akıl hocalığını aldı oradan. Komünist yuvası köy enstitülerini kurdu. Kimse Türkiye'nin semtine uğramıyordu. Meşhur Lütfi Fikri, baro başkanı, hilafetin ilgasına muhalefet ettiği için İstiklal Mahkemesi'nde 5 yıl mahkum oldu hapse. O dedi ki 15 milyonluk bir Türkiye'nin dünyada hiçbir ehemmiyeti kalmayacaktır. Bu Türkiye ancak İslam dünyasının lideri olarak göründüğü takdirde dünyada haiz ehemmiyet olabilir. Hakikaten dediği çıktı adamın. Kimse Türkiye ile alakadar olmuyordu. Ama ne zaman ki Allah'ın lütfu keremiyle harp gören memleketlerde erkek nüfus çok doğar. Çok doğar. Nasıl bir elin bir yeri kesildi mi bünye onu telafi ediyor. Yeni hücreler imal ediyor. Maşeri varlık da bir bünye gibidir. Harp gören memleketlerde harp sonrası nesil bereketi olur. Yunan Harbi'nden 10 milyon çıkan Türkiye'de yol vergisi diye bir vergi vardı. 2,5 lira. Yol görmeyen köylü yol vergisi ödemedi diye hapse atılıyordu. 7 çocuğu olandan yol vergisi muaftı. Nüfus teşvik ediliyordu artsın diye. Ben ilk mektepte Türkiye nüfusunu 15 milyon okudum. 15 milyon. Bugün İstanbul bundan fazla. Bir nesil içinde bak. 15 milyon. Size vaktiyle anlatmışımdır. Kanuni devrinde 13 milyon kilometre kare vatanımız vardı. 13 milyon kilometre karede Rum, Ermenisi dahil 40 milyon nüfus vardı. Abdülhamit tahttan indiği zaman gene 13 milyon kilometre kareydi. Bu nüfus 1520 Kanuni'nin tahta çıkışı, 1909 Sultanahmet'in tahttan inişi. Takriben 400 sene. 3-5 sene eksiği var. O 40 milyon nüfus 60 milyon da Harbi Umumi'ye girerken. Yani %50 artabilmiş, bir kat bile artamamış. Yunan Harbi'nde 400 senede 400 senede bir kat bile artamamış. 0,10'la 5 artmış.
1920'de Türkiye'deki 10 milyon nüfus 90 senede 9 kat artarak 90 milyon olmuş. Biz ecdadımızdan farkımız ne yani? Lehte ne var? O gün doğum kontrolü yoktu. O gün birden fazla evlilik vardı. O gün erken evlilik vardı. Geçim korkusuyla evliliği geciktirmek yoktu. Bütün faktörler o devrin lehine, bu devrin aleyhine olduğu halde o devirde 400 senede bir kat bile artamayan bu milletin nüfusu milli mücadeleden sonra 90 senede onun dörtte biri kadar bir zamanda 9 kat arttı. <coughs> Burada bir sırrı ilahi var. Yeniden bu milleti Allah ayağa kaldıracak ki büyüklüğün üç temel unsurundan biri nüfus, biri alem şumul ideoloji, biri de ülkedir. Biz dünya çapında devletken bu üçü de vardı. Üçünü de kaybettik. İdeolojiye tükaka dedik. Bir bayrağı yırtıp artar gibi hem de millet yapıyor göstererek. Kemal Paşa'nın sekreteryasından farksız olan meclis milli irade değildir. 1950'ye kadar Türkiye'de milli irade yoktur. Tek parti, tek seçici meclis teşekkül etmiştir. Bir memleketten 10 milletvekili seçilecekse oraya 10 milletvekillik bir liste gitmiştir. Ona Halk Partisi erkanı sandığa atmıştır, adam mebus olur. Atmasa da aynı. Bir idare heyetinde bile 10 kişi seçilecekse 15 tane aday yazılır tahtaya da en fazla rey alan 10 kişi seçilir. O devirde bu bile yoktur. Bakın onların yalanlarını göstermek için elime aldım da unuttum, lisan meselesinde söyleyecektim. Millet mektepleri kurdular. Herkes 2 sene içinde okur yazar olacak. Elimde bir muhtarlığa ait bir dosya var. Yüzlerce evrak. Bunu onlardan biri. Kızını, karısını bu millet mektebine göndermemek için adamlar mektup yazıyor muhtarlığa. Diyor ki ben kendim evde öğreteceğim yeni yazıyı karıma veya kızıma. Mektuplar mı? Ama bütün mektuplar Osmanlıca. Kendi bilmeyen öğretecekmiş. Böyle böyle bir riyakar devir yaşamış. Onlar da bunu kabul ettiler.
Tesadüf elime geldi de unutmuşum. Evet. Bu demektir ki o azamet, o büyüklük hem ideoloji olarak geri geliyor, hem de nüfus olarak geri geliyor. Ülke olarak da geri gelecek. Bakın biz ilk büyük toprak kaybını Kaynarca Muahedesi'yle yaşadık. 1778. 200 sene mütemadiyen küçüldük. 1774 pardon. Tam 200 sene 1974'te Kıbrıs'tan bir sepet toprak aldık. Az ama dönüş. 200 sene içinde hep veren bir millet ilk defa bir yere sahip çıktı. Demek orada da bir dönüş başladı. Bunun arkasından Irak, Suriye, Lübnan halkın reyiyle bize katılacak. Siz yaşarsınız, gençsiniz, bu adam söylemişti dersiniz. Aynen yazı için söylediklerim gibi. Ama rica ederim, şimdiye kadar bütün kerametlerim yere yandı. Siz bunu değerlendirin. Uçurun beni. Bazı müritler uçurduğu gibi. Halkın reyiyle. Bugün orada olanların murad-ı ilahi perspektifinden bakarsan, Türkiye'ye katılmaları için yorulmalarıdır. Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da diyecek ki ey Türkiye, biz sizden ayrıldığımızdan beri gün yüzü görmedik. Bölgede bir süper güç olunursa ancak bu gavurların tasallutundan, içimizi karıştırmasından kurtulabiliyormuşuz. Osmanlı Devleti bir çadırın direğiydi. Onu kırdılar diğerli hainler. Çadır çöktü. Biz hepimiz bu enkazın altında kaldık. Bizi gene bayrağın altına al, istersen parya muamelesi yap, razıyız. Allah onlara bu talebi telkin ediyor. Çektikleri sıkıntının müncer olacağı netice budur. Hiç sevmem Ziya Gökalp'i ama düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp Turan olacak. Bunu İslam'la değiştirin. Düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp İslam olacak. Allah'ın izni keremiyle. Murad-ı ilahi bu istikamettedir. Böyle hayati ehemmiyeti haiz bir zamanda, tıpkı düşmanla en canhıraş kapışma esnasında tembellik eden bir adam ihanet eder. Bugün sizin gayreti diniyede kifayetsiz davranmanız ihanet derecesinde sizin aleyhinizde netice verir ahiret. Her gün ben ne yapabilirim diye düşün. Sevaba haris olun.
Çünkü sevap kazanacak yer çok, iş çok bugün. Yarın bu bereket, bu sevap şansı bu kadar kalmaz. Bozuk adam bulamazsın ki düzeltesin. Bu bir fırsat arz eden bir mevsimdir. Çok kısa bir sual daha sor.